Hamur yoğurma kasemize bir paket instant maya, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker ve bir su bardağı su ilave edelim. Güzelce karıştıralım ve unumuzu ilave edelim. Hamurumuz hazır. Oldukça akışkan bir hamur elde edelim. Pidemizin hamurunu kırk beş dakika dinlendirelim. Tezgahımıza mısır unu serpiştirelim ve mayalanan hamurumuzu tezgaha alalım. Oklava kullanmadan hamurumuzu açmaya başlayalım. Pidemizin hamurunu elimizle bu şekilde açtıktan sonra on dakika dinlendirelim. Şeklini verelim. Bir adet yumurta, birkaç damla su ilave edelim. Şöyle pidemizin üzerine sürelim. Pidemizin üzerine çöreklerini serpiştirelim. yüz seksen dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Değerli kanal takipçilerim, bakın harika bir Ramazan pidesi tarifi sizinle bugün paylaştım. Hakikaten nefis bir lezzet. Hem çok kolay, çok pratik. Harika bir lezzet. Nefis bir pide tarifi. Yapanlar için şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.